Uzlaşmacı mesajlar veriyorsunuz. Siyasi polemiklerden biraz kaçınıyorsunuz. Hepimizin malumu ancak Başbakan Erdoğan'ın bir monşer nitelendirmesi oldu. Siz bu konuda ne düşünürsünüz onu merak ederiz efendim.
Efendim, monşer kelimesini bilmeyenlere bir ufak dipnot vereyim. Monşer demek azizim demek. Bana azizim dedilerse çok müteşekkirim.
Efendim, Sayın Başbakan'ın gene Cumhurbaşkanlığı makamı ile ilgili orası icra makamıdır, temsil makamı değildir gibi bir yorumu oldu. Bu tartışmalara ne diyorsunuz? Yani Cumhurbaşkanlığı icra makamı mıdır, temsil makamı mıdır?
Vallahi biraz lütfen anayasayı açın okuyunuz yani. Bu basit yurttaşlık bilgisidir çocuklar yani.
O zaman Sayın Başbakan anayasayı mı ihlal ediyor?
O sizin sözünüz.
O yorumlar, o şekilde yorumlar.
O sizin sözünüz.
Son soru.
Ben sözümü söyledim. Bunu müteaddit defalar anlattım. Anayasanın 104. maddesi Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkilerini sayar. Bu anayasaya göre seçim yapılacağına göre Cumhurbaşkanı andını bu anayasaya göre içeceğine, yemin edeceğine anayasanın 104. maddesi der ki Cumhurbaşkanı devletin başıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve milletinin bütünlüğünü temsil eder. 2, 3, anayasanın uygulanmasını gözetler. Hangi anayasa? Mevcut anayasa gözetler. 3, 4, devlet kurumlarının ahenk içerisinde, verimlilik içerisinde çalışmasını sağlar. Demek ki burada Cumhurbaşkanı'nın bu konularda yetkileri vardır. Daha sonra anayasanın ilgili kanunlarda, yasalardaki, mevzuattaki detaylar vardır. Bunlar Cumhurbaşkanı'nın görevlerini sayar. Şimdi bunun içerisinde icra yetkisi Başbakan'a aittir. Bakanlar Kurulu'na aittir. Fakat Bakanlar Kurulu'nun ve Başbakan'ın üstünde bir Cumhurbaşkanı var. O Cumhurbaşkanı, Başbakan'ın rolünü alma yetkisi var mı anayasada? Onu ben soruyorum, sorguluyorum. Varsa, bilmediğim bir maddesi varsa ben onu öğrenmeye hazırım. Yoksa o zaman ona göre konuşmak lazım. Efendim ben dedim ki bizim 3 tane kriterimiz var.
Kameralara dönebilir miyiz?
Birincisi, her şeyden önce biz barıştan yanayız, savaştan yana değiliz. Bu millet barıştan yana. Biz barışı seven milletiz ve biz huzur içerisinde yaşamak isteyen bir milletiz. Gerginlik istemiyoruz, kavga istemiyoruz. Bizim tarihimiz 1000 senelik bu coğrafyada beraber yaşadık. Ve bu beraber yaşamak kültürü, sırrı, sihri bizim genlerimize, kromozomlarımıza işlemiştir. Birinci husus bu. Yani aramızdaki farklar nedir?
Dilin ötesinde siz bana büyük bir fark gösterebilir misiniz? Yeme, içme, müzik, adetler, giyim, kuşam, sosyal adetler, zevkler, sevdiğimiz şeyler müşterektir, sevmediğimiz şeyler müşterektir. Yediğimiz, içtiğimiz müşterektir. O bakımdan bizim uzun 1000 senelik bir tarihimiz var. Kimse bunu inkar etmemeli, bunu göz ardı etmemeli. Birinci husus bu. İkinci husus, biz 2014 senesinde daha çok insan hakları, daha çok hürriyetler sağlamamız lazım. Avrupa'nın normlarına ulaşmamız lazım. Devletin sopalı elini artık biz görmek istemiyoruz, göstermek istemiyoruz. Onun yerine devlet daha müşfik bir baba gibi herkesi kucaklaması lazım. Etti iki. Üç, bu benzer, yani etnik farklı yapıya sahip tek ülke biz değiliz dünyada. İşte önümüzde İngiltere var, önümüzde İspanya var, başka ülkeler var. Başarılan örnekler var, başarılmayan örnekler var. Biz bütün bu üç ana kaynaktan bu çözümün kodlarını bulacağız, anahtarlarını çıkaracağız ve bunu seveceğiz, bunu beraber çözeceğiz. Ben sonra diyorum ki bunu yaparken elbette böyle hassas bir mesele, 30 bin insanımızı kurban ettik biz bu işte. Burada bunun meclisin çatısı altında olması lazım geldiğine inanıyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar.